Mimarlık Fakültesi'nde Yapı Bilgisi Anabilim Dalı'nın altında e, mimari akustik konusunda çalışmalar yürütmekteyiz. Şu anda bulunduğumuz ortamda da fakültemizin toplantı salonunu görüyorsunuz aslında arka planda. Mimari akustik aslında akustiğin, akustik de fizik biliminin bir alt dalı. Akustikle ilgilenen bilimler çok çeşitli, su altı araştırmalarından deprem araştırmalarına kadar pek çok disiplin akustik konusunda çalışmalar yürütebilirler. Biz mimarlar olarak işin mimari akustik kısmıyla ilgileniyoruz ve bunu da genellikle gürültü kontrolü olarak tanımladığımız yapı fiziği alanıyla ve aynı zamanda hacimlerin akustik kalitesini değerlendirdiğimiz mimari akustik, hacim akustiği alanında yaptığımız çalışmalarla sürdürüyoruz. Bu kapsamda yürütmekte olduğumuz üç tane lisans düzeyinde, iki tane de yüksek lisans düzeyinde dersler var. Her dönem açılan, öğrencilerin ilgi gösterdikleri dersler ve burada elimizdeki ekipmanları deneyimleme fırsatı buluyorlar. Akustik simülasyonlar yapma fırsatı buluyorlar. Makine mühendisliğinden ya da müzik bilimlerinden hocalarımızla zaman zaman etkileşimli çalışıyoruz. Bu da aslında biraz üniversitemizin köklü bir eğitim kurumu olmasının avantajlarından biri, bunu söyleyebiliriz. Kullandığımız simülasyon ya da ölçüm ekipmanları genellikle güncel ve bunların bütçeleri de işte üniversitemizin özgelirleriyle desteklenen e, projelerle karşılanıyorlar. Genellikle hacmin akustik koşullarının değerlendirilmesinde e, gerçek koşulları simüle etmeye çalışırken kullandığımız ekipmanlar. Bunun dışında ölçüm çalışmalarımızı alanda da sürdürüyoruz. Şu anda yürütmekte olduğumuz proje Ege bölgesindeki tarihi cami yapılarının akustik koşullarının belgelenmesi üzerine. Aslında tamamladığımız bir doktora teziyle Ege bölgesindeki yaklaşık yirmi sekiz camide çok ciddi bir envanter çalışması gerçekleştirdik. Oradan elde ettiğimiz verileri başka bir araştırma projesi üzerinden hem doğrulamak hem de başka tipolojiler üzerinde çalışmak üzere de yolumuza devam ediyoruz. Hem tarihi yapıların korunması sürecine hem de akustik bilimine katkı koymak adına yürüttüğümüz çalışmalar.